Bugün size bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında tedavüle giren mor binlik olarak da adlandırılan bin lira üzerindeki gizli imzalardan bahsedeceğim. Paranın üzerinde normalde biliyorsunuz ki başkan ve başkan yardımcısı olmak üzere iki tane imza var. Ee, ama bu paraları sonuçta bir ressam tasarlıyor. Ressamların imzasının paranın üzerinde bulunması yasak. Ama Selahattin Tuğa, bu paranın ressamı olan Selahattin Tuğa iki bin bir yılında paranın hem ön yüzüne hem arka yüzüne gizli bir şekilde imzasını attığını itiraf ediyor. Ve e, Merkez Bankası dahil kimsenin de bunu fark etmediğini söylüyor. Bu para, buradaki imzaları göstereceğim size. Öncesinde parayı biraz hatırlayalım. altıncı emisyon grubunda bulunan bir para bu. bin Türk lirası. E, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında basıyor. bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar tedavülde kalıyor. Üzerinde başkan ve başkan yardımcısı olarak Doktor Tayyar Sadıklar ve Osman Şıklar'ın imzaları bulunuyor. Boyutu seksen ikiye yüz yetmiş milimetre. Ön yüzünde Atatürk portresini görüyoruz. Arka yüzünde ise İstanbul Boğazı'ndan bir görünüm var. Ön yüzüne baktığımızda parayı biraz yaklaştırdım burada. Ee, paranın Atatürk'ün yakasının altında şu an biraz belli belirsiz görüyorsunuz. Bir e, imza var. Selahattin Tuğa'nın imzası. Biraz daha yaklaştıracak olursak aslında mercekle görülebilen bir imza bu. S. Tuğa yazısını şu an daha net görüyorsunuz. Bu ön yüzde bahsettiğim. Tekrardan geri alırsak Atatürk'ün ceketinin yakasının kenarında bulunan imzası. Peki arka yüzünde nerede var? Arka yüzünde de İstanbul Boğazı'nın tam kıyısında bir yerde görüyoruz imzayı. Biraz daha yaklaştıracak olursak da yine S. Tuğa yazısını ters bir şekilde e, görebiliyorsunuz. Normalde yasak olmasına rağmen Selahattin Tuğa bu paranın hem önüne hem arkasına kendisi imzasını attı. E, bu videoda kullandığım görseller k m nokta org'dan alındı. Kendilerine de buradan teşekkür ediyorum. Diğer paralarla ilgili videolar için şu an videonun üstünde bulunan linklere tıklayıp izleyebilirsiniz.